Minecraft ama bütün dünya çöl. Haritamızı oluşturup başlayalım bakalım nasıl bir yerden gelecek. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Her yer gördüğünüz gibi çöl. Deniz de var burada, mağaralar da var. Amacımız bizim fidan bulmak ve çölün ortasına ağaç dikmek. Çölde bildiğiniz gibi ağaç büyümüyor. Biz de bir fidan bularak ağaç dikeceğiz, ağaç büyüteceğiz. Zor bir görev, hadi başlayalım. Evet, koşmamam lazım benim. Koşarsam acıkırım. Aha! Şurada bir tane çöl kalesi var. Oraya gidelim. Kalelerden fidan çıkmıyor arkadaşlar. Fidan bulabilmek için köy bulmamız gerekiyor. Ancak oradan hayatta kalmamızı kolaylaştıracak bazı itemler bulabiliriz. Bu arada çöl cidden güzel gözüküyor. Şimdi içeri girmeden şuradan biraz blok toplayalım. Kum toplayalım. Bu bize aşağı inip çıkmak için kolaylık sağlasın. Şunlar önceden yün bloğu olurdu. Artık terakota bloğu olarak değiştirildi. Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor. Tabii ki de ortadan aşağı inmeyeceğim. Her yeri patlatmak istemiyorum. Köşeden aşağı ineceğim. Oo, sandıklar beni bekliyor. Şuradan inmeyi deneyelim. Hiç bloğum olmadığı için şöyle kendime bir yumuşak alan yapacağım. Buradan geri çıkmak da ayrı bir dert olacak. Neyse, şuraya inelim. Daha sonra şuraya dolduralım. Buraya gelelim. Şöyle aşağı doğru kazıyalım. Evet, bu kadar basit. Hemen şunu kırmak istiyorum. <laughs> Oyunun daha başına patlamayalım. Evet, zümrütümüz var, barutumuz var, çürük etimiz var. Bunlar bir işe yaramaz. At zırhı bir işe yaramaz. İp belki yarar. Kumları alayım. Oo, büyülü kitap, yıldırım yönlendirmesi. Ah be. Neyse, şu kemik tozlarını da alayım. Zümrüt, kemik tozu. Eğer bir at gibi bir şey bulabilir miyiz acaba ya? Çölde. Sanmıyorum ama. Neyse, hadi gidelim. Şimdi şunu atlamam lazım. Evet. Evet, hadi köy arayalım. Ah, koşmamam lazım. Yiyeceğimiz yok. Ne tarafa gidelim? Şu tarafa gidelim. Orası biraz daha güzel gözüküyor. Buradan bir tane köy bulursam mükemmel olur. Çünkü gece olduğu zaman saklanmam gerekecek ve gündüz olana kadar hiçbir şey yapamayacağım. Aha, sanırım bir köy buldum. Hemen oraya gitmek istiyorum ama koşmamalıyım. Ha, bir dakika. Aa, bu köy yağmalanmış bir köy sanırım. Neyse olsun, yine de sandık olması lazım içinde. Ve yatak da var. Aha, aa, köylüler zombiye dönüşmüş ve burada yanarak öldüler. Üzüldüm lan şimdi size. Aa, inek de var. Çok güzel. Bakın şurada yanmaya devam ediyorlar. Neyse biz görevimize odaklanalım. Şimdi bize ne lazımdı? Sandık lazımdı. Bu niye kırılmıyor lan? Neyse. Şuradan bir yerden girek içeri. Öncelikle şu yatağı bir alayım. Şimdi bana sandık lazım. Şunun içine bakalım. Bunun üstünde kesin sandık oluyor ama çıkmak sıkıntı ya. Şuradan şöyle çıkalım. Evet ve buğday. Güzel, ekmek yaparız. Şu yatağı alayım ben. Şunu koydum ama buraya. Şuradan evet çıkalım. Bu eve bakalım. Aa, çalışma masası. Çok güzel. Ağaç yoksa çalışma masası da yok. O yüzden bunu da alıyorum. Burada domuzcuklar var. Şimdi bunlar nedir? Bunlar sadece tohum. Çölde tohum bulmak da zor. Gerçi köy bulduğunuz zaman her köyde tohum vardır. Asıl zor olan fidan bulmak. Evet, burada bir fırın var. Bakalım burada başka bir şey yok.
Evet, yine yatak ve çalışma masası. Bir tane yatak ve bir tane çalışma masası yeter bana. Evet, suyumuz. Gerçi çölde su bulmak da sıkıntı değil. Şunların hepsini toplayacağım. Bana yemek için lazım olacak. Şurada bir iki ev daha var. Oraya da bakalım. Evet, bu köyde bulacağımızı zannetmiyorum ama yine de bakalım. En azından bir köy bulduk. Ve hiçbir şey yok. Aa, bu yatağın rengi daha güzelmiş. Bunu alacağım. Şunu bırakacağım. Siz gidin. Bir tane yatak yeter zaten bana. Ve şuradan samanlarımızı, balyalarımızı toplayıp başka bir köy aramaya gidelim. Aha, burada bir sandık daha var. Hadi lan, bunun içine çıkar mı? Hayır. Ekmek çıktı. Olsun. Ekmek de güzel. Şunu unuttum. Evet, şunları toplayıp gidelim. Şimdi kendimize ekmek yapalım. Önce bunları samana çevirerek. Uf, bir sürü ekmeğim olacak. Şuradan tariflerden yapalım ya. Evet. <laughs> Artık aç kalma gibi bir derdimiz yok. Artık koşabilirim. Gel bakayım sen buraya. Keşke odun da bulsak. Şu odun mu lan? Değil. Neyse, hadi gidelim. Bu arada güneş batıyor ve gece oluyor. Yatağımız olduğu için zombilerle uğraşmak zorunda kalmayacağız. Evet, burada gün batımını izleyip bu anın keyfini çıkartmak istiyorum. Şöyle güzel bir manzaraya geçelim. Güzel. Cidden çok hoş bir manzara. Neyse, bir anda zombiler falan çıkar. Biz hemen şuradan uyuyalım. <laughs> Evet, gelişim de yaptık. Şimdi biz ne taraftan geliyorduk? Ha, şu tarafa yok lan. Nereden geliyorduk lan biz? Yönümü şaşırdım. Evet, buradan geliyormuşuz. Şu tarafa doğru gitmeye devam edelim. Biraz ekmek yiyek ya. Evet, şurada bir şeyler var. Aa, Yağmacı Kalesi. Yağmacı Kalesi'ni yağmalayabilir miyiz acaba? Bunda çünkü odun da var. Buradan kendimize kılıç, balta falan yapabiliriz. Bir gidek deneyek şansımızı ya. Yağmacılar spawn olmadan hızlı bir şekilde girersem hemen toplayıp çıkabilirim. Ama işte suda yüzerek gideceğiz. O biraz sıkıntı olacak bize. Biz oraya ulaşana kadar yağmacılar spawn olacak. Neyse, şansımızı deneyelim ya. Bu arada yüzen ada yapmışlar galiba. Bakın suyun üstünde duruyor. Çok hoş. Hemen şuradan karaya çıkmam lazım. Sat komandası gibi suyun altından ilerliyoruz. Hemen en üst tarafa çıkmak istiyorum. Yağmacılar spawn olmadan. Koş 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 koş. Oo, bir sürü odun var. Evet, sandıkta ne var? Patates patates bir şeyler var. Hemen alıyorum. Şuradan biraz odun topluyorum. Birkaç tane daha toplayıp. Aha, karşıda köy var lan. Şansa bak. Şanslıyız ama köyde inşallah bizim aradığımız fidanları bulabiliriz. Şuradan biraz daha toplayıp hemen kaçmak istiyorum burada. Adamlar hemen saldırabilirler bana. Şunlardan da bir iki tane alayım ve köye gideyim. Evet, koş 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 koş. Kimse spawn olmadı. Niye spawn olmuyor lan kimse? Neyse, ben gideceğim. Onları beklemeyeceğim. Şu bulduğumuz yeni köye bir gidelim. Oo, bu sefer içeride yaşayan canlı canlı insanlar var. Köylüler var. Zombiye dönüşmemişler. Bana sıcak bir çorba ikram ederler mi acaba? Hemen şuradan bakalım. Evet, sandık burada yok. Sandık burada yok. Şuraya bakalım. Sandık. Aha, ve hiçbir şey yok. Ekmekleri alayım. Kitap. Sandık burada da yok. Başka binanız, eviniz yok mu ya? Küçücük köymüş ya. 3 binadan oluşan köy mü olur? Evet, bu köyde de aradığımızı bulamadık. Devam edelim. Aa, şurayı yıkmak istiyorum ya. Şöyle bir yıkalım. Oo, lan daha çok yıkılması lazım. Şuradan yıkalım. Niye olmuyor? Şuradan mı yıkmamız lazım?
Aa, işte böyle, evet. <laughs> Çok iyi değil mi? Merak ediyorum da acaba böyle kaç tane köy gezmemiz gerekecek? Hızlı bir şekilde gidiyoruz ama henüz hiç yaklaşamadık bile. Ve şurada da bir şeyler var. Oraya gitmek istiyorum. Çöl tapınağı bulduk sanırım. İçinde belki işe yarar item bulabiliriz. Aha, bir köy daha. Şurada bir köy var. Çok güzel. Önce şuraya gidip ondan sonra köye gideceğim. Kırıyoruz ki yanlışlıkla patlama olmasın. Evet. Ne var? Oo, zümrüt, altın elma. Kum. Kumları da alayım. Lazım olur. Büyülü kitap, ateş koruması, altın at zırhı. Şunu at zırhıyla değiştirelim. Kemikleri alayım. Evet, burada ne var? Yine kemik. Kemikleri alalım. Burada ooo, elmas. Aa, büyülü elma. Aa, çok nadir bulunuyor büyülü elma. Şansa bakın. Amacımız büyülü elma bulmak olsaydı şimdi görevi tamamlamıştık. Amacımız elmas bulma olsaydı yine görevi tamamlamıştık. Neyse, gidelim. İşte orada. Oo, bu köy bayağı büyükmüş. Umarım onda ağaç fidanı vardır. Şuradan yine yüzmemiz gerekiyor. Aslında kendime bir tane tekne mi yapsam ya? Suyun altından da çok güzel gözüküyor manzara. Şunun altının boş olması değişik bir görünüş katmış. Sadece şu tutuyor. <laughs> Şimdi hemen en baştan başlayalım. En baştaki... Oo, bu köy cidden büyükmüş. En baştaki ev şu sanırım. Ne oldu lan orada? Bir şeyler oldu ama. Evet, sandık. Burada yok. Sandık. Burada da yok. Sandık. Ve burada da yok. Sandık. Şunun en üstünde var biliyorum. Meşale alırım. Meşale. Meşale. Ve sandık. Evet. Yine yok aradığımız şey. Ekmekleri alalım. Meşaleyi alalım. Evet, şöyle hizayı bozmadan devam edelim. Bütün evlere bakmak istiyorum. Sandık. Burada yok. Sandık. Burada yok. Aa, kürsü ve kitaplık var. Buraya bakalım. Burada da yok. Sandık. Aha, sandık ve boş. Şu tarafa gidelim. Evet, sandık var mı? Yok. Sandık var mı? Burada da yok. Şuraya bakalım. Sandık var mı? Yok. Şu ortadaki kale gibi olanlara bakalım. Şuraya bakalım bir de. Sandık burada da yok. Sandık var mı? Evet. Ve buğday. Neyse, buğdayları alayım. Lan kitlemeyin beni buraya. Şuna bakalım. Sandık var mı? Yok. Sandık. Şunun üstünde sandık var. Onu biliyorum. Oraya çıkalım. Ve zümrüt, yeşil boya, ekmek. Yine aradığımızı bulamıyoruz. Sanırım bakmadığım bir iki yer daha kaldı. Şuna bakmadık. Sandık burada da yok. Şuna bakmadık. Şuradan yukarıya da mı çıkıyoruz? Evet, hiçbir şey yok yukarıda da. Şu tarafa bakalım. Sandık ve ne yazık ki burada da yok. Evet, bütün evlere baktık. Hiçbirinde aradığımız yok. Neyse, şurada uyuyalım ya. Sabahın ilk ışıklarıyla yola koyulalım. Ondan önce kendimize biraz item yapalım ya. Elmas kılıç yapabiliyormuşuz. Elmas kılıç yapalım. Şuradan kendimize balta yapalım. Bir de kazma yapalım. Bir de kürek yapalım. Tahtadan ama olsun. Tamam. Şunu kıralım ve yolumuza devam edelim. Aa, bir tane tekne yapabilirdik kendimize. Neyse, biraz daha karadan gidelim, ondan sonra tekne yaparız. Zaten ekmeğimiz bir sürü. Aa, okçu. Bu bana çok hasar vurur. Kaçıyorum ben ondan. Evet, bu kaçıncı köydü? 3 müydü? 3. köydü değil mi? Bir tanesi şeydi, yağmalanmış bir köydü ve karşımıza bir köy daha var. Bu köyler birbirine ne kadar çok yakın ya. Diğeri de hemen şurada. Neyse olsun. Hadi gidelim, şuna da bir bakalım. Bu köy de güzelmiş ve büyük bir köy. Bundan sonrası sanırım deniz. Artık denizden gideceğiz. Burada fidan vardır da bizi çok uğraştırmaz ya. Fidan bulamayacağız diye de çok korkuyorum. Evet, bana sandık lazım. Sandık. Sandık. Burada da yok. Oo, bu deseni daha önce görmemiştim.
Şurada, burada da bir tane var. Sandık var mı? Aa, varil var lan. Varillerin içi boş. Tamam. Burada sandık var mı? Burada da yok. Keşke varillerin içinde de bir şey olsaymış. Burada da yok. Şunda sandık var mı? Göremedim. Evet, burada da yok. Şunun içine bakalım. Aha, burada var. Ve bu da boş. Evet, burada büyük bir ev var. Buna bakalım. Burada sandık var mı? Burada yok. Rahip Bey, sana çürük et satabiliyor muyum? Satamıyorum. Kızıltaş. Keşke şu satıcıdan yanımıza gelse. Ondan belki fidan çıkabilirdi. Şunun içine bakalım. Kütüphane. Burada da yok. Şuraya bakalım. Sandık burada da yok. Ve burada da yok. Çok güzel. Neyse, hadi gidelim. Önce şuradan kendimize bir tekne yapalım. Artık sudan gideceğim. Şöyle bir tane tekne bize yeter. Ne tarafa gitsek? Şu tarafa gidek. Aha, yağmacı kulesi. Bir tane daha. Bir üst katına çıkalım mı ya hızlı bir şekilde? Hadi çıkalım. Ama burada yağmacılar spawn olmuş. Hiç sizinle uğraşmayacağım. Aa, tapınak. Aa, köy. Niye bu kadar şaşırdıysam. Neyse. Önce bir tapınağa girelim. Tapınakların içinde ne var hep merak etmişimdir. Lan kırıl. Heh. Bakalım içeride ne çıkacak. Ve demir buldum. Kemik tozu. Barutla işim yok. Altın. Çürük et. Lan meşalem. Sen benim için değerlisin. Ve büyülü kitap. Oo, tüy düşüşü 3. Mükemmel bir büyü. Altın elma. Güzel. Neyse hadi gidelim. Şuradan ne koyalım? Kum koyalım. Şuradaki köye hızlıca gitmek istiyorum. En azından köyler birbirine yakın da bizi çok uğraştırmıyorlar. Evet, geldik. Bu da gayet büyük bir köy. Hadi bakalım aramaya başlayalım. Evet, bunun arka kapısı da varmış ve hiçbir yere çıkmıyor. Sandık. Bana sandık verin. Burada var mı? Burada da yok. Şunun üstünde oluyor. Hemen oraya çıkalım. Ve buğday. Almayacağım buğday ya. Üstüm istemediğim kadar itemle doldu. Arasam bulamayacağım itemlerle var üzerimde. Aha, sandık ve zümrüt. Ekmek. Ekmekler alırım ya. Şunun içine bakalım. Şurada bir yer daha var. Ve burası hiçbir yere çıkmıyor. Çok güzel. Şuradaki evlere de bakalım hızlıca. Sandık yok. Sandık yok. Sandık yok. Burada var mı? Şunun üstünde oluyor. Hemen oraya bakalım. Lütfen hadi. Ve hiçbir şey yok. Bakmadığımız nerede ev kaldı? Şu arkadaki evlere bakmadık sanırım. Şunlara da bakalım. Evet, sandık burada yok. Sandık burada da yok. Bu evde hiç sandık olmuyor. Ben hiç sandık olduğunu görmedim. Evet, burada da yok. Şurada birkaç tane ev var. Oraya da bakalım. Evet, bulabileceğimi zannetmiyorum ama bakalım ve gidelim. Aha, tavşan ölmüş burada. Evet, bana sandık verin. Sandık. Lütfen ya. Şey büyükmüş kütüphane. Ve burada da hiçbir şey yok. Lan meşaleler. Aha, inek sesi duydum. Bu arada şuradan bir tane şey alalım kendimize ya. Toprak alalım. Ağaç bulursak nereye dikeceğiz? Tamam. Şunlara da bakalım. Oo, demirci. Aa, oo. Oha! Buldum. Sonunda. Ah be. Hem de bir sürü buldum. La üstüm o kadar dolmuş ki alamıyorum. Hemen şunları dikmek istiyorum. Şunları bırakalım. Evet, çok güzel. Sonunda bulduk. Artık çölü yeşillendirebiliriz. Şuradan birkaç tane daha toprak toplamak istiyorum. Şuradan küreğimiz var değil mi ya? Biz bu küreği niye yaptık? Keşke bunları çimlenmiş şekilde alabilseydik. Aha, yeni bir görev. Çimli toprağı elimize almak. Bu daha da zor bir görev. Neyse, onu bir gün deneriz. Şuradan gidip şuraya bir yere hemen dikmek istiyorum. Evet, en tepeye çıktım. Şuraya toprakları elime alayım. Şuraya topraklarımızı dizelim. Aslında şöyle bir tane toprak bir tane fidanla yapabiliriz. Fidanım gel buraya. Kemik tozu sizi bunun için biriktiriyordum. Siz de gelin. Aa, hiç yer kalmadı. Şunu atayım. Tamam. Elmasımız da var. Ve görev.
Ve görev başarılı. Aha, çölün ortasına ağaç diktik. Şunları da dikmek istiyorum. Büyü. Neyse meşale olsun üstünde. Evet daha var. Daha bitmedi. Çok güzel. Şuraya da yapalım. Büyüsene lan. Bir tane şuraya koyalım. Evet neresi kaldı? Şuraya da koyalım bir tane. Ve çok güzel oldu. Şunlara meşale de koyalım. Evet şuradan bir gündüz yapalım ve videomuza son verelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, amacımıza ulaştık ve çöle ağaç dikmeyi başardık. Yaklaşık 5. köyümüzde fidanımızı bulduk. Ben biraz daha uzun sürer diye tahmin ediyordum ama o kadar uzun sürmeden amacımıza ulaşmayı başardık. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.